Herkese merhabalar, ben İrem. Bugün sizlerle Farmasi ürünlerini inceleyeceğiz. Elimde Farmasi markasına ait bir makyaj çıkaracak kadar şöyle göstereyim ürün var. Hem bir ilk izlenim videosu olacak hem de tek marka makyaj tadında güzel, eğlenceli bir video olmasını diliyorum. O zaman hazırsak videoya geçelim. Şimdi başlangıç ürünü olarak elimde iki tane böyle baz sayılabilecek ürün var. Bunlar anladığım kadarıyla korektör görevi gören ürünler. Hemen ben üzerlerinde yazanı okuyayım. Sonra yüzümün yarısına birini yarısına birini uygulayayım ki ikisi arasındaki farkı görebilelim. Yeşil olanı okuyorum. Evet. İçeriğindeki yeşil pigmentler sayesinde ciltteki kızarıklığı ve kusurları gizlemeye ve pürüzsüz bir görünüm sağlayarak cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olan bir makyaj bazıdır. Eşit ve mükemmel bir cilt görünümü sağlar diyor. Bu aynen benim tahmin ettiğim gibi corrector görevi görecek bir ürün. Bazılarının şeyini açtım, bu ambalajını açtım bizi videoda çok uğraştırmasın diye. Şimdi hazırsak bundan birazcık alıyorum ve cildime uygulamaya başlıyorum. Ben şöyle kızarıklık gördüğüm yerleri böyle nokta nokta bırakıyorum. Ve bunu böyle çok yaymıyorum. Bu tarz ürünler daha çok kızarıklığın olduğu bölgelere uygulanırsa daha iyi verim elde edebilirsiniz bence. Çünkü yani mesela şu kısımlarda ihtiyacım yok, görüyorsunuz değil mi? Normal kendi ten rengim. Oraları ekstradan yeşertecektir fazla ürün uygulamak. O yüzden böyle minik minik tampon hareketle şu an ihtiyacım olan bölgeye yediriyorum ürünü. Evet, bazı güzelce yedirdim. Dayanamayıp şu çenemdeki kısma da uyguladım. Ama farkı görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ee, burada böyle fazla kızarık olan kısımlar var. O benimle ilgili. Ben sivilcelerime sürekli dokunan ve onları yolan bir insanım. Ne yazık ki yani durduramıyorum kendimi bu konuda. O yüzden hani oralar ekstradan kızarık zaten ama genel olarak baktığınızda kızarıklığı böyle bir tık nötrlediğini siz de fark edebilirsiniz. Şimdi diğer yüzüme diğer bazı uygulayalım. O sırada da bunun kullanım amacını okuyalım bakın. İçeriğindeki mor pigmentler sayesinde solgun görünen ya da sarı renge sahip cilde doğal bir görünüm kazandırmaya ve cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olan bir makyaj bazıdır. Eşit, parlak ve mükemmel bir cilt görünümü sağlar diyor. Hemen bunu da deneyelim, merak ettim. Şöyle geliyor. Bu arada ürünler bayağı bol yani yirmi beş mililitre neredeyse bir fondöten ağırlığında uzun süre sizi idare eder diye tahmin ediyorum. Hemen jelatinini çıkaralım. Aa, bu bayağı mor bir şey. Bayağı mor. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı bildiğimiz mor. Sarı bölgeleri diyor. Şu an cildimde sarı olan bir yer yok aslında. Yani şu an buna ihtiyacım, böyle bir baza ihtiyacım yok. Ama siz görebilin diye ben yine de böyle bir genel olarak uygulayayım bunu. Mosmor arkadaşlar. Çok güzel rengi bu arada, lila yani mor değil de lila. Şöyle dağıtalım bakalım. Belki bu rengini kaybeder dağıttıkça. Bunu böyle krem gibi sürüyorum.
<laughs> Çift renkli oldum. Şöyle söyleyebilirim. Bu bence e, cildinde hiç renk olmayan insanların günlük hayatta sürüp çıkabilecekleri bir şey. Yanağımdaki pembeliği fark ettiniz mi? Sanki oraya böyle allık uygulamışım gibi duruyor. Bence çok tatlı. Bu arada ikisinin arasında fark var. Mor olan böyle bir tık daha cildi nemlendiren, daha nispeten ışıltılı olan bir baz. Cildi bir bütün olarak örterek cilde gelen ışığın görünümünde yansıma veya gölge yapmasını engellemeye yardımcı olur. Işığı dağıtarak kusurların bulanıklaşmasına ve yüzün tamamının ipeksi bir odak noktası olmasına katkı sağlar. Parlama yapmadan mükemmel görünüm sağlar yazıyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Merak ettim. Hazırda şu anda kamera karşısında çekim yapıyorken bakalım ürün nasıl görünecek. Gelmiyor. Hadi. Heh, geliyor şu anda. Hmm. Çok böyle yoğun yapılı, aşırı yoğun yapılı bir ürün değil. Yeşil olan taraf daha az kapatıcılık istedi, daha az fondöten istedi. Kızarlığı, kızarıklığı hafif nötralize ettiği için. Ee, bence güzel bir ürün. Yani ciltte bütünleşti, çizgilerime dolma yapmadı şu anda. Rengi de bana oldu sayılır. Genelde ten ürünleri bana böyle bir tık koyu geliyor. En açık rengi bile. Ama bunda öyle bir sorun yaşamadım. Yani olduğu gibi duruyor rengi. Başka ne söyleyebilirim? Kamera önünde de güzel durduğunu düşünüyorum. Şu an kamerada güzel görünüyor. Hafif böyle bir tık ruh gibi görünsem de birazdan renklendireceğiz ama cildimi. Onun dışında ben ürünü gerçekten beğendim ya. Ki normalde fondötenlerle çok anlaşamam yani. Gayet bütünleşti cildimde. Şurada hafif böyle kuruluk gibi görüyorsunuz. Cildimi nemlendirmeme rağmen böyle bazı yerlerinde belli kuruluklar var. O her üründe öyle oluyor. Yani bu sizi aldatmasın. Ne sürersem süreyim orada böyle bir kuru çatlak bir görüntü oluşuyor. Evet, kapatıcı olarak da Full Coverage Liquid Concealer'ını uygulayacağız. Hemen buna da bakalım. Merak ediyorum. Bunun rengi nasıl olacak çok merak ediyorum. En açığını söyledim bunun da. Yani şişesinden rengi olur gibi görünüyor. Hemen bakalım nasıl bir yapısı var. Kapatıcı uygularken bu iç kısımları daha çok önemsiyorum buralara göre. Çünkü bu kısımlar aslında gölge oluşturuyor göz altlarımızda. Tabii ki burada da morluğunuz olabilir ama ben yani öyle bir sanıya kapıldım ve makyajımı hep o şekilde yapıyorum. O yüzden iç köşelerden başlayacağız şimdi sürmeye. Hmm, rengi bana olur. Bir tık da hatta bu fondötenler rengi açık olduğu için aydınlatıcı görevi de görebilir. Ama mesela bu tek gözüme yetti. Tekrar batırmam gerekecek şişeye. Hemen diğer gözüme de yapayım.
Yani şöyle, e, böyle elinizin ayarı yoksa ürün kullanırken bir daldırışta hepsini sürüyorsanız, kendinize engel olamıyorsanız bu güzel bir ürün. Çünkü sizin çok fazla ürün kullanmanızı engelleyecektir. İki gözüm için bir, bir kere daha böyle ekstradan şişeye sokmam gerekti aplikatörünü. O yüzden yani hem güzel hem değil. Böyle arada kaldım. Sizin ürünleri nasıl kullandığınıza bağlı değişen bir olayı var. Şimdi bunu dağıtıp geliyorum hemen. Cildimi ve gözaltımı nemlendirdiğim için ürünler böyle dağılmada hiç problem yaşatmadı şu ana kadar. Kapatıcı da aynı şekilde ilk fırça darbesinde dağıldı. Bence güzel. Bu ürün de geçti. Her şeyi övüyor <laughs> gibi oluyorum ama gerçekten güzel ürünler. Yani ne söyleyebilirim ki? Güzel dağılıyor. Bakın. Yani iki üç kere fırça darbesi attım sadece ve böyle bir sonuç. Minik bir kat daha geçtim ki kapatıcılığı arttırılıyor mu görebilelim diye. Kapatıcılığı arttırılıyor arkadaşlar. Bazı ürünler vardır. Ne kadar sürerseniz sürün aynı kapatıcılıkta kalır. Bazıları da bu şekilde artabiliyor. Ee, beğendim ama kapatıcının performansını konuşamıyorum bu videoda. Kapatıcının performansını ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Bakalım çizgilerime dolacak mı? Ki benim çizgilerime neredeyse her ürün doluyor ama ne kadar dolduğunu göreceğiz bakalım. Kaş maskarası olarak Brow Design Eyebrow Maskara'yı deneyeceğiz sizlerle. Ben yine en açık numarasını söyledim. Nasıl bir fırçası olduğunu da görebilelim. Şöyle minik, yani çok da minik olmayan bir fırçası var. Rengi de böyle biraz sıcak göründü gözüme. Bayağı kahverengi gibi görünüyor. Umarım kaşta çok sıcak durmaz. Hemen deneyelim, merak ettim. Bu beni birazcık ürküttü bu maskara. Çünkü çok sıcak rengi dediğim gibi. Evet. Evet, birazcık sıcak alt tonlu arkadaşlar. Ne yazık ki. Bundan birazcık umutluydum. Çünkü şeyde katalogda daha böyle küllü bir renk gibi duruyordu. Bayağı şeymiş rengi. Kızılmış. Bu ürünle ilgili şunu söyleyebilirim size. Evet, kaşlarınız çok açık renkse bir tık böyle kızıl durabilecektir. Yani şimdi bakıyorum o kadar da durmuyor ya. Kamerada nasıl görünüyor? Evet, aslında tam kamerada göründüğü gibi. Artık bu görüntü sizin hoşunuza gidebilir ya da gitmeyebilir. Bilmiyorum. Ben çok aradayım şu anda. Ee, daha koyu rengi, mesela kaşlarınız daha koyu bir renge sahipse ve bunun bir iki ton koyusunu alırsanız o zaman bu kadar kahverengi olacağını zannetmiyorum. Yani bunun tonu açık olduğu için belki de o kadar böyle sıcak bir kahve tonudur. Ama bilmiyorum, yani ilerleyen dakikalarda buna da karar vereceğiz. Eğer kaşlarımı güzel sabitlerse rengine rağmen kullanabilirim. Hani altına mesela daha küllü, daha açık tonda bir pomat uygularım. Üstüne bunu sürerim.
Belki de o şekilde idare edebilir. Farmasi videolarında genelde far paleti görüyoruz göz makyajlarında. Ama ben bugün sizinle bir likit far uygulayacağım. Numarası sıfır iki, rengi de Joker sanırım. Yani bu seri adı falan değil, renk adı muhtemelen. Ee, böyle çok açık tonlarda gerçekten Joker olan bir renk. Bunu her türlü makyajınızda kullanabilirsiniz. Ee, göz pınarı aydınlatmada da kullanabilirsiniz. Hani koyu bir far sürdüyseniz ortasını tam böyle göz ortasına sürüp aydınlatmak için de kullanabilirsiniz. Gerçekten isminin hakkını <laughs> veren Joker bir far bu. Hemen şöyle bir uygulayalım kendi aplikatörüyle. Sonra far fırçasıyla falan bakarız. Bayağı şey gibi, lip gloss aplikatörü gibi ucu. Şöyle bırakıyorum uygulayıp. Çok güzel parlıyor. Çok güzel parlıyor. Hafif böyle pembe bir alt tonu var. Ama şampanya tonlarında. Öyle söyleyeyim. Rengini size öyle tarif edeyim. Zaten şimdi kamerada da siz görürsünüz. Arkadaşlar bu farla ilgili size şunu söyleyebilirim. E, parmağınızla çok oynamamanız gereken bir far. E, parmağınızı dokundurduğunuz anda elinizde geçebilecek e, bir yapısı var. O yüzden hani fırçayla halletmeniz daha sağlıklı olur. Ben de şu an fırçayla uyguladığımda daha güzel göründüğünü fark ettim zaten. Bu birazcık böyle kalsın. Hemen diğer gözümüzü uygulayalım. Bu taraf birazcık gölgede kalıyor. Bunu daha rahat görürsün. Evet, bu gözümü de sürüp geldim. Şöyle görebilirsiniz. Bayağı ışıltılı. E, metalik denecek kadar ışıltılı değil ama bayağı ışıltılı. Yani günlük makyajlarınızda sizi kurtaracak bir ışıltıya sahip. Ben zaten hani genelde günlük makyajımı bu şekilde yapıyorum. Tek renk bir far sürüyorum. E, belki bronzerla biraz gölge oluşturduktan sonra maskara sürüp bitiriyorum göz makyajımı. Gayet güzel bir far ya. Bunun hani diğer renklerine de bakılabilir. Tek olayı e, parmakla çok müdahale etmemeniz gerekiyor bu farı uygularken. Mümkün olduğunca fırçayla halletmeniz gerekiyor işinizi. Bence güzel, yani birçok göze de yakışır bu. Bence her renk göze yakışabilecek bir far rengi. Belki de ismi o yüzden Joker'dir. Öyle. Evet, maskara olarak da bu yeni çıkan Limitless Volume maskarayı deneyeceğiz sizlerle. Volüm diyor. Genelde volüm veren maskaralar kıl fırçadan oluşur. Bu da muhtemelen öyle bir fırçaya sahip. Evet, tam olarak öyle bir fırçaya sahip. Kum saati formatında. Genelde bu tarz fırçalar kirpiklerinizin tamamını kavrar ve volüm verir. Bakalım şimdi deneyelim nasıl olacak. Evet, aynen bütün kirpikleri kavruyor. Söylediğim gibi az önce de.
Yeni açılan bir maskara olmasına rağmen e, kirpiklerimi birbirine yapıştırmadı. Yani ıslak bir maskara olmadığını söyleyebilirim. Bütün kirpiklerimi kavradı. Şu anda ilk katı görüyorsunuz. Şöyle iyice yakına geleyim. E, söylediği gibi hacim veriyor gerçekten. Fırça çok fazla ürün almıyor. Bu güzel bir şey. Ay kaşıma <laughs> değdirdim. Bu güzel bir şey. Yani çok fazla ürün alırsa kirpiklerinizi birbirine yapıştırır ve kat kat uygulama imkanı sağlamaz size. Ee, güzel gidiyor şu an ya. Allah Allah, hiç beğenmediğim bir şey çıkmayacak mı gerçekten? Ben bu arada daha önce hiç farmasi ürünlerini deneyimlemedim. Yani hiçbir ürününü kullanmadım. O yüzden şu anki tepkilerim çok hani gerçek ve ilk izlenim tepkileri. Gözlerim bitti gibi. Ee, tek kat sürdüm iki gözüme de ve ben normalde iki kat maskara kullanırım. Çok seviyorum öyle yoğun kirpik görüntüsünü. İlk katta istediğim şeyi verdi gibi. Belki şu kata, yani şu tarafa birazcık daha sürülebilir. Ama ben bunun etkisini neye benzettim biliyor musunuz? Essence'in I Love Extreme maskarasına çok benzettim. Sadece o böyle bir tık daha siyah ve daha fazla kıvırıyor. Ama bu da gayet güzel bir maskara. Sıra geldi şu ölü cilt görünümünden kurtulmaya. Farmasi'nin Peach paletini kullanacağız. Peach Bites paletini. Hemen açalım. Bu arada çok tatlı bir ambalaj var. Ya ben bu <laughs> güzel ambalaj ürünlerin kutularını atamıyorum. Sizde de oluyor mu? Şöyle bir jelatini var. Hemen kaldırıyorum bunu. Evet, şöyle tutuyorum. Aynasını kapatmaya çalışıyorum. Ben oradan tekrar görünmeyeyim diye. Böyle üçlü bir paletten oluşuyor. Allık, highlighter ve bronzer'dan oluşuyor arkadaşlar. Allık tam böyle bir şeftali rengi. Yani başka hiçbir şekilde adlandırılamazmış zaten bu palet. E, tam bir şeftali rengi. Highlighter biraz böyle gold yansımalı gibi görünüyor. Bronzer da tam böyle bronzerla kontür arası bir rengi var. Şöyle cildimin yüksek yerlerine uyguluyorum. Çok tatlı rengi. Bence güzel. Her şey güzel diyorum. Ama güzel yani, ne yapabilirim ki şimdi? Her şeyi övmemek için de hani güzel olan bir şeyi kötülemek istemiyorum. Aynı şekilde kötü olan bir şeyi de övmek istemem. Hani neyse onu söylüyorum size. Çok tatlı bir şeftali tonu, her makyaja uyabilecek bir ton bence. Mesela gözümdeki far birazcık böyle soğuk alt tonlu, hafif lilaya kaçan bir farken e, allık şeftali, yani birbirinin tam tersi alt tonları var. Ama bence güzel oldular. Ben beğendim. Hafif şalımı gerdirdim ki hani tam yerinden yapabilelim diye. Dağıtıyorum. Hep bronzer'ı yukarı doğru dağıtıyoruz. Bronzer kontür ne sürersek hep yukarı doğru dağıtıyoruz ki yüzümüz daha yukarıda görünsün.
Şöyle bakayım. Evet. Ee, boyut verdi ve ısıttı cildimi. Tek sıkıntı benim bu makyajı şalla yapıyor olmam. Şimdi ben zaten buradan başladığım için bronzer şuraya kadar gelmiş oldu. Tavsiyem buranıza kadar getirmemeniz. Çünkü o zaman e, yanaklarınız daha büyük görünebilir ve yani makyajda zaten çok güzel görünmez o şekilde. Bronzer'ın tonu ne böyle tam e, sıcak tonlu bir bronzer rengi ne de küllü bir kontür rengi. Tam böyle ikisinin ortasında. Eğer iki ürünü de uygulamayı seviyorsanız e, rahatlıkla tek başına uygulayıp çıkabileceğiniz bir ürün. Sadece birazcık pigmentli. Hmm, güzel bir ışıltısı var. Hemen bakıyorum sim var mı içinde? Sim yok arkadaşlar. Çok minik ama böyle çok çok minik. Yani aşırı dikkatli bakmanız gerekiyor sim olduğunu fark edebilmeniz için. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Rengi sırıtmadı. Gayet de tenimin rengine uyumlu oldu. Bayağı da parlıyor görüyorsunuz. Ama yani gold bir highlighter. Bilginiz olsun. Sıcak alt ton. Bu zaten bu palet böyle sıcak alt tonlu bir palet. O yüzden highlighter da sanırım bu sebeple gold. Hatta şöyle birazcık kaşımın üstüne falan da uygulayayım. Ürünü iyice yansımasını görebilir. Dudak üstüme, burun ucuma, çeneme. Ben ne yapmaya karar verdim biliyor musunuz? Cildimle bir bütün olması için göz makyajıma bronzer'dan böyle minicik alıp şu katlanma bölgesine birazcık gölge yapmaya karar verdim. Cildimle en azından birazcık bütünleşmiş olsun göz makyajı. Sanki böyle cildim çok sıcak oldu da gözlerim e, bir tık böyle soğuk oldu gibi hissettim. Hem gözle nasıl dağıldığına da bakarız. Eğer benim gibi makyaj malzemelerini çok fonksiyonlu kullanıyorsanız siz de. Farı highlighter yaparım, highlighter'ı far yaparım, allığı far yaparım, farı allık yaparım. Ruju mesela allık olarak kullanırım. Yani benim hiç sağım solum belli olmuyor makyaj malzemeleri konusunda. Ne işime yarayacaksa o an o şekilde kullanıyorum. Bence siz de öyle yapın. Yani bir ruj ruj olarak üretildi diye hani yanağınıza gayet güzel dağılıyorsa homojen bir şekilde neden onu allık olarak kullanmayasınız ki? Benim fikrim böyle. Bilmiyorum make-up <laughs> artistler bu düşüncem hakkında ne söyler ama bence böyle yani kullanabiliriz. Neden kullanmayalım? Şöyle göstereyim. Bu ruj e, şeftali ve pembe alt tonlu canlı nude bir ruj. E, umarım bu makyaja yakışır şu anda ama deneyelim görelim bakalım.
Tam tahmin ettiğim gibi e, böyle bayağı canlı durdu. Bence bu makyajda da yakıştı. Ne diyorsunuz? Ben beğendim. E, çok canlı güzel bir renk. E, sadece maskara sürüp çıktığınız zamanlarda da dudağınıza geçebileceğiniz, böyle kaymak gibi kayan, gerçekten B B, hani şu an yok var mı yok mu dudağımda hissetmiyorum bile. Çok güzel bir rujmuş. Bunun e, diğer renklerine de mutlaka bakacağım. Size de her türlü tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Şu an dudağımda duruşu da bence gayet güzel görünüyor. Hafif böyle kuruluklarımın olmasına rağmen o çatlak çatlak göstermedi dudağımı. Çizgilere de dolmuş mu bakalım hemen. Çok hafif dolmuş ama benim çizgilerim zaten çok yoğun dudağımda. Yani bir sürü ruj doluyor, o konuda emin olabilirsiniz. Bence güzel oldu makyajım. Bitti. Şimdi tek tek ürünler hakkında biraz konuşalım isterseniz. İlk olarak kaşlarımdan başlamak istiyorum. Kaşlarımı zamanla, yani gözüm alıştı o renge ve çok aşırı da kızıl durmuyor açıkçası. Sabitlenme konusunda evet şu an sabitlendi ama çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani mesela ben şu an üstümü değiştirdiğim zaman kaşlarım muhtemelen düşecektir. Ee, onu söyleyebilirim. Farla ilgili herhangi bir yamalanma, katlanma çizgisine dolma gibi bir şey yapmadı. Ki bu bizim farlarda en çok istemediğimiz şeydir. Ee, rimel konusunda ilk sürdüğüm gibi şu an etkisini hala devam ettiriyor. Kirpiklerimde herhangi bir ağırlık ya da düşüş göremiyorum. Yine aynı sürdüğüm andaki kadar kıvrık ve dolgun hacimli görünüyor. Fondöten olarak fondötenle ilgili ne söyleyebilirim? Ee, herhangi bir transfer olma durumu söz konusu değil arkadaşlar. Elime geçmiyor. Gayet mat görünen, ciltle bütünleşen güzel bir fondöten. Kamera karşısında da güzel göründüğünü düşünüyorum açıkçası. Hmm, ten ürünlerinde bronzer ve highlighter birazcık tozutuyor açıkçası. Ama beni çok rahatsız eden durum değil bunlar. Ee, gayet güzel, o da cildimde bütünleşti. Pigmentleri konusunda da bir sıkıntı yaşamadım. Ne çok pigmentler ne de pigmentsiz ürünler. Gayet güzeller. Ruj, ruj konusunda en çok sevdiğim şey ruj oldu aralarında sanırım. Ee, bir de far olabilir. Yok. Ee, ruj ve rimel olabilir. Çok arada kaldım şu anda. Ee, ama ruju gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir ürün çıktı. Yani ipek gibi kaydı dudağımda, gerçekten çok güzel. Gözaltı kapatıcısını söylemeyi unuttum. Çizgilerime dolma yapmadı arkadaşlar. Bakın şöyle bakın. Yani herhangi bir dolma yok. Gayet güzel kalıcılığı, gayet güzel kapattı, aydınlattı cildimi. Ben çok beğendim. Yani ürünler genel olarak güzel ürünler. Önyargılı değildim zaten farmasiye karşı ama hani çok da fazla kullandığım, çok değil hiç kullandığım ürün yoktu elimde. Bundan sonra rahatlıkla alışveriş yapabileceğim bir marka oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Belki merak ettiğiniz ürünleri görmüşsünüzdür bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.